Baba, iyi misin?
Ne yaptınız evlat siz? Ne yaptınız? Bu kadını verecek misiniz bu adilere?
15 yıldır devam eden Arka Sokaklar dizisinin 78 yaşındaki Rıza Babası Zafer Ergin, dinçliğiyle yıllara meydan okuyor. Usta oyuncu Arka Sokaklar'ın başarısını projenin samimiyetine bağladı.
Arka Sokaklar'ın bu kadar yıldır başarısını, reytingde birinci olmasını neye bağlıyorsunuz? Bir aile ortamı oluştu tabii ama.
Çok güzel oynuyoruz da ondan. <laughs> Tabii yani halka çok yakın. Kendilerinden hissediyorlar. Ben karşıya geçeceğim. Sizin için durdum burada. Şöyle geçelim.
Geçelim buyurun.
Zafer Ergin, kalp krizi nedeniyle 62 yaşında vefat eden usta tiyatrocu Rasim Öztekin'i andı.
Bütün tiyatrocuları, tiyatro sevenleri çok üzen bir olay oldu. Tanrı rahmet eylesin, nurlar içinde yatsın. Söyleyecek hiçbir şey yok. O arada bir sürü kaybımız oluyor tabii.
Efendim.
Hekim arkadaşlardan çok kaybımız oluyor.
Evet.
Tanrı hepsine kolaylık versin. Size de diyorum.
Bugün 18 Mart Çanakkale Zaferi biliyorsunuz.
Evet. 18 Mart Çanakkale Zaferi. Ben de Çanakkale'ye doğru yürüyorum zaten. <laughs>
Ergin, son dönemde sayıları artan dijital projeleri de değerlendirdi.
Yeni nesil dizileri nasıl buluyorsunuz? Sosyal, biliyorsunuz artık dijital platformlara taşıdılar bu dizileri. Genel olarak orayı tercih ediyorlar oyuncular, yeni tarz oyuncular.
Evet. Valla teknolojiyle şartlar ve olanaklar genişliyor. Yakında zaten herhalde bizim resmi bildiğimiz bir takım yayın kuruluşları falan da onlar da dönecekler. Tamamen herkes evinden azı dişine basmak suretiyle seyredebilecek mesela. Teknoloji o hale gelecek.
Bir de
Usta oyuncu genç nesil oyunculara tavsiyelerde bulundu.
yeni nesil oyunculardan kimi beğeniyorsunuz? Var mı beğendiğiniz, takip ettiğiniz?
Hepsi birbirinden iyiler.
Bir içlerinden böyle sıyrılan.
Sorulmaz böyle bir soru. Hepsi önleri de açık olsun, başarılar diliyorum. Yalnız tabii altyapıya çok dikkat etmeleri lazım.
Değil mi?
Çalışmaları lazım. O hiç bir işte olmadığı gibi olmadığı için bizim tiyatro, sinema, televizyon oyununda oyuncuların hatta tekniğin de tamam bitti oldu ben oldum kanısına kapılmaları en büyük zararları.
Değil mi?
Tamam mı? Sizin meslekte de aynı şey değil mi?
Teşekkür ederim. Evet, aynen öyle. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Öpüyorum hepinizi.
Çok sağ olun.
Sevgiler, sağ olun.
İyi günler, sağ olun.